Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şu an Türkiye Diyanet Vakfı olarak İdlib'deyiz. Biriket ev çalışmalarımıza devam ediyoruz. Azez bölgesi, İdlib'in Hizri bölgesi ve burası Meşhed Ruhin bölgesi olmak üzere üç ayrı bölgede toplam bin üç yüz biriket evimizin çalışmalarını bitirmek üzereyiz. Şu an burada Meşhed Ruhin bölgesinde üç yüz evimizin e, altyapı çalışması devam ediyor. İnşallah bir ay sonra buradaki evlerimize yetim, fakir ve dul ailelerimizi yerleştireceğiz. Allah hayır sahiplerimizden razı olsun.